Üçüncü soru. Logaritma üç tabanında iki eşittir x olduğuna göre logaritma on iki tabanında elli dört ifadesinin x cinsinden eşiti nedir? Bir logaritmalı türünden yazma sorusunda yapmamız gereken ilk şey şudur. Verilenin tabanına bakmak. Verilen bir tane ise dünya zaten kolaydır. Verilenin tabanı üç. Sorulanın tabanı üç mü? Hayır. Verilenin tabanı neyse sorulanı ilk iş o tabanda yazmalıyız. Bunun için de taban değiştirme kuralımızı kullanacağız. Logaritma on iki tabanında elli dört. Verilen üç tabanında olduğu için bunu da üç tabanında ayırıyoruz. Bunu da şu şekilde ayırıyoruz. Logaritma üç tabanında üs bölü logaritma üç tabanında taban. Bir logaritmanın istenilen tabanda ayrılması da bu şekilde gerçekleşiyor. Bunu ayırdık. Şimdi tabanda üçü görüyoruz. Üsleri parçalayacağız. elli dördü gidip asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük yirmi yedi. üçe böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Buradaki elli dört iki, üç, üç, üç çarpım durumunda. Logaritma üç tabanında iki çarpı üç üzeri üç yazalım bunun yerine. Aynı şekilde on ikiyi de parçalayalım. Bunları gözle de yapabilirsiniz. ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Logaritma üç tabanında iki üzeri iki çarpı üç. Çarpma işlemleri logaritmada toplama olarak ayrılır tabanı aynı tutarak. Şimdi burada da o şekilde bunu parçalıyoruz. Logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç üzeri üç bölü, aşağıda da aynı şekilde yapıyoruz. Logaritma üç tabanında iki üzeri iki artı logaritma üç tabanında üç. Devam ediyoruz şimdi. Logaritma üç tabanında ikinin biz x olduğunu biliyoruz. Bunun yerine x'i yazıyoruz. Artı. Buradaki en üstteki üçümüzü başa atıyoruz. Üssün üssü logaritmada başa atılabilir. üç çarpı logaritma üç tabanında üç kalıyor. Aynı şeyi burada yapıyoruz. ikiyi başa atıyoruz. iki çarpı logaritma üç tabanında x iki artı. Tabanla üs aynıysa logaritmada sonuç zaten birdir. Onun yerine bir yazdık. Şimdi tekrar. Burada logaritma üç tabanında üç var. Bunun sonucu bir. Logaritma üç tabanında iki var. Bunun sonucu da x.
X artı yukarısı üç oldu. Aşağıya geldiğimizde de iki x artı bir oldu. Logaritma sorularında türünden yazmayla karşılaştığımızda verilenin tabanı ne ise sorulanın da o tabana getirilmesiyle çözüm başlar. Bunu yapmaya başladığınızda o sorular kendiliğinden çözülmeye başlar. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.